Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Yaklaşık doksan bin taşeron işçi arkadaş adına mecliste en güzel konuşmalardan bir, birini sizlere sunacağız şimdi arkadaşlar. Yaklaşık bir dakikalık bir konuşma ama şu ana kadar mecliste gördüğümüz en etkili ve en iyi konuşmalardan biri. Yine taşeron işçinin babası Ömer Fethi Gürer'den geliyor. Dinlemenizi ve bu videoyu paylaşmanızı öneriyorum arkadaşlar.
İşçi sayısı on bine düşürüldüğünde mücadeleyle, mahkemeyle haklarını alan işçilere daha sonra söz verildi. Karayollarında taşeron yok dendi. Hile yapıldı, hurda yapıldı, anahtar teslim sistemi uyduruldu ve o işçilerin hakkı gasp edildi. Sayın Bakan, Cumhurbaşkanı söz verdi, Başbakan söz verdi, bakanlar söz verdi. Karayollarında çalışan emekçiler başta olmak üzere kiralık araç şoförleri, toplum yararına çalışanlar, hastane bilgi işlemde çalışanlar, görüntülemede görev yapanlar, sağlıkta, milli eğitimde, ulaştırmada emeği ve hakkı gasp edilenler adına sesleniyorum. Verin bu emekçilerin hakkını, verin bu emekçilerin hakkını.